Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında. Ons altında Nisan ayında görülen yukarı yönlü hareketler devam ediyor. 1690 dolar seviyesinden başlayan yukarı yönlü harekette dolar endeksindeki görülen geri çekilme ve Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinin gerilemesi önemli bir etken olarak karşımıza çıkarken, küresel ölçekte artan koronavirüs vakaları ve yeni tür mutasyonlar sonrasında ons altının güvenli liman özelliğini tekrardan pekiştirdiğini görüyoruz. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerine devam etmesini beklediğim kurda 1800 dolar ve 1815 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarının devam etmesi halinde ise 1785 ve 1775 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise dolar Türk lirasındaki görülen yükselişle birlikte yukarı yönlü hareketini kuvvetlendiren gram altında hareketin devam etmesini bekliyorum. Ons altın artan koronavirüs vakalarının ardından güvenli liman olarak yatırımcılar tarafından ilgi görmeye devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil getirilerindeki yaşanan düşüş trendi ons altın için olumlu seyrini devam ettiriyor. Gram altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerine devam etmesini beklediğim gram altında 480 ve 485 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarının görülmesi halinde ise 475 ve 470 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise hafta içerisinde açıklanan İngiltere Mart ayı tüfe endeksi beklentilere paralel aylık bazda %0,3 ve yıllık bazda %0,7 olarak gerçekleşirken aşılama programıyla ivme kazanan ekonomideki toparlanmanın hız kazanması bekleniliyor. Dolar endeksindeki yatay bir seyirde devam etmesi ve Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil getirilerindeki görülen geri çekilmenin sürmesi parite için seyri kuvvetlendiriyor.
Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü seyrini sürdüren paritede olası satış baskılarının görülmesi halinde 1,3840 ve 1,3815 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Yukarı yönlü seyrin sürmesi durumunda ise 1,3890 ve 1,3925 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Dolar yen paritesinde ise dolar endeksindeki görülen toparlanma sonrasında yatay bir bantta hareket etmesi beklenilen paritede tahvil getirilerindeki fiyatlamalar hala önemini koruyor. Japonya'da koronavirüs vakalarının sayıları bir haftada iki kat artarken Japonya Ekonomi Bakanı sürecin iyileştirilmesi için daha hedefli, daha hedefli adımların atılması gerektiğini belirtirken Devlet Bakanı'nın olağanüstü hal kararı alması bekleniliyor. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini beklediğim paritede 108,50 ve 109,40 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının devam etmesi halinde ise 107,50 ve 107 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.